Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayız. Bu seferki videomuz şöyle arkadaşlar, internetten yapılan alışverişle alakalı sizleri uyarmak istiyorum. Çünkü gerçekten hepsi için söylemiyorum. Güvenilir siteler, gerçekten çok güvenilir siteler var. Devir artık teknoloji devri, teknoloji çağı ama bazen bu teknolojiyi kötü kullanan insanlar da var. Çünkü gerçekten çok sıkıntılı problemler yaşıyorlar araç sahipleri. Yani 2 kuruş daha ucuza alacağım diye sonra ellerindeki 10 kuruştan da oluyorlar. Peki ustam, lafı nereye getirmeye çalışıyorsun, neye bağlamaya çalışıyorsun, ondan bahsedeyim size. Arkadaşlar geçen gün bir tane Albea geldi. 1.3 Albea, eski ilk çıkanlardan böyle. Arabanın motor kulakları bozuk. Yani motor kulaklarında da şimdi özellikle sağ motor kulağını orijinal takmadığınız sürece eskisinden, yani taktığınız yan sanayi eskisinden daha kötü zırıltı yapıyor. Yani motorda bir titreşim var. Kasaya yansıtıyor. Motor arabanın kasasına yansıtıyor. Orijinal takmadığınız sürece problem oluyor. Şimdi biz buradaki parçalara sorduk, soruşturduk. Orijinali yok. Gelecek. Yani 1-2 gün beklese araç sahibi gelecek. Söyledik kendisine. İşte orijinali şu anda yok. Ama 1-2 gün sonra gelecek. Velhasıl kelam şöyle oldu arkadaşlar. Araç sahibi kendi oğlunu aramış. Oğlu da herhalde bu internet işleriyle biraz haşır neşir olduğu için oğlu internetten 3 tane kulak bulmuş. Orijinal bulmuş. Orijinal beni aradılar. Ya bulmuşsa dedim sıkıntı yok ama kaç para? Güvenilir mi bir de? Söylediği şey şu, 2400 lira galiba. 2400-2500 lira. 3 tanesi orijinal. Ben diyorum ki yani o para orijinal olması imkansız. Çünkü gerçekten o özellikle sağ kulak orijinali bulduğunda sadece sağ kulak o paradır. Ben kendisine dedim ki ya bir sıkıntı var bu işte, almayın. 2 gün bekle, parçacı getirecek. Herhalde burada biraz daha kendisi de gitmiş soruşmuş. Biraz daha pahalı geldi ama yok dedi işte dedi, ben dedi işte çocuğa söyledim. Çocuk dedi alacak dedi. Neyse çocuk almış arkadaşlar. Almış derken şöyle adamın attığı hesaba, hesap numarasına parayı yollamış 2400 lira. Peki sonra ne olmuş biliyor musunuz? Telefon kapalı. Yani telefon attıkları işte konuştukları, irtibata kurdukları telefon kapalı, ulaşamıyorlar. Yani 2400 lira gitti. Yazık günah değil mi? Yani şimdi bu 2400 lira için bu adamları dolandırmaya kimsenin hiç utanma da yok yani. Gerçekten bunu söylüyorum ama hiç utanma da yok ama niye böyle oldu? Ben de onu anlamış değilim arkadaşlar. Bize ne oldu böyle? Yani kim kimi böyle kazıklamanın derdi. Herkes birbirini kazıklamanın derdinde gerçekten. Kim kimi kazıklıyor belli değil. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Rahmetli babaannemin bir lafı vardı. Yani bu arkadaşlar mahşer gününden de mi hiç korkmuyorlar? Yani rahmetli babaannemin bir lafı vardı. Derdi ki evlat orada terazi başka, hesap başka, kitap başka, nizam başka. Yani orada benim emmim dayım yok. Orada her şey başka. Şimdi daha iyi anlıyorum. Yani Çocuklarımıza da biz bunu aşılarsak gerçekten de çok iyi olacak. Çünkü Allah'tan korkusu olan bir adam bunu yapmaz. Peki ustam yani öyle bir şey söylüyorsun sanki senin de için yanmış gibi. Şimdi bu arkadaş diyor ki ben bunu diyor mahkemeye versem mahkeme şu kadar sürecek, şöyle yapacak, 2400 lira için uğraşmama değmez. Aslında uğraşmak lazım, orası başka bir şey ama peki ustam diyeceğim, sen bunu anlatırsan senin de için yanmış. Tabii ki de yandı arkadaşlar. Zamanı yani araç sahibi aynı zamanda diyor ki mahşere bıraktım diyor. Bazılarınız diyebilir ya işte o para içinde şey yapmasın, mahşere bırakmasın, hakkını helal etsin diyebilir ama iş öyle değil arkadaşlar. Zamanın birinde sene 2014, zamanın birinde bir tane araba aldım. 2013 yaşındaydı o zaman araba. 2014 model, 2014 yılında aldım. Araba 2011'di galiba, 3 yaşındaydı. Bir tane Clio Sembol aldım. Arabayı aldım, borç aldım. Yani 2 sene sürecekti benim tahminim. Çünkü zaman bir yerde çalışıyorsun, maaşlı çalışıyorsun vesaire. Arabayı aldım, memlekete gittim, geldim. Cumartesi geldim. Pazar günü sabahleyin çocukları alıp, o zaman bir tane oğlum vardı. Öbürleri daha doğmamıştı. Pazar günü sabah çocukları alıp işte bir yere kahvaltı yiyeceğiz. Aşağıya indim, araba yerinde yok. Yani 3 yaşında araba bugün kaç para? En kötü 1 milyon civarı. Araba yerinde yok. O araba o şekilde gitti. Arabanın kaskosu da yok. Çünkü yeni almıştım daha. Gelince satacaktım. Yani al sat işine başlayalım dedik ama elimize yüzümüze bulaştırdık. <laughs> Gerçekten de öyle. Şimdi müşterim şöyle, aslında pek beceremiyorum o al sat işlerini ama araç sahibi sıkışmıştı, acil satıyordu. Ben de o an bir yerden borç buldum sağdan soldan. O şekilde aldık. Ve aşağı indiğimde araba yoktu ve araba bugün 2014-2025. Yani araba 11 yıldır hala yok arkadaşlar. Şimdi yani ben o adama nasıl hakkımı helal edeyim? Öyle değil mi? Yani ben araba satıldıktan, araba çalındıktan sonra, satıldıktan sonra diyorum, özür dilerim. Araba çalındıktan sonra ben 2 yıl onun borcunu ödedim. 2 yıl onun borcunu, o araba beni 5 yıl geriye itti. Öyle değil mi? Ben şimdi ona nasıl hakkımı helal edeyim? O arada da Suriye'deki işte savaşın en patlak verdiği zamanlarda, en şey zamanlarıydı. Sınırlarda açıktı. Kimisi dedi işte Suriye'ye gitti, kimisi dedi parçalandı dedi vesaire bir sürü şey. Ve arabamız bulunamadı. Yani o dediğim vatandaşı, Albea'nın sahibini şimdi ben daha iyi anlıyorum. Gerçekten de öyle. Yani 1 liranız yere düşse siz onun arkasından dönüp bakıyorsunuz. O yüzden demek istedim şu arkadaşlar, siz siz olun. Bazı parçaları özellikle debriyaj olsun, işte motorun iç aksamları olsun, ustanıza bırakın. Şimdi geçen bir tane Megane geldi.
Adam baskı balata yaptırmış başka bir yerde. Baskı balata yaptırmış ama arabada kalkarken bir ses var. Vibrasyon var, ses yapıyor, titreşim yapıyor. Bazıları demiş işte şanzımanın ıstavroz bilyelerinden vesaire. Ben kendisine dedim ki bunun balatanın göbeğinden yapıyor. Yok ustam dedi, olmaz dedi, işte ben yeni değiştirdim. Bir de bize kızdı yani işin açıkçası. Dedim ki abi ben şanzımanını sökeyim. Şanzımancısı var mı? İstersen götür şanzımancına baktır. Şanzımanı söktük. Götürdü şanzımancısı açtı. Tabii bir de şanzımancı açma kapama parası verdi. Baktı şanzımancı, bilyelerinde en ufak bir şey yok. Balatanın göbeğine bakıyorum. Yeni balatanın göbeği oynuyor. Araç sahibi bir yerden almış parçayı orijinal diye. Yani şimdi bazıları diyor ki buradan marka ismi vermek istemiyorum. Ya işte örnek veriyorum, Renault Mayıs'ın da kutudan aynı marka çıkıyor. İşte dışarıda da alsak işte şu marka o Mayıs'a da üretiyor. Öyle değil arkadaşlar. Fabrikaya başka kalitede üretiyor, size başka kalitede üretiyor. Neyse, uzun lafın kısası ustam dedi sana bırakıyorum dedi. Biz buradan aldık. Renault Mayıs'ın birebir orijinal kutusunda aldık ve taktık. Araba saat gibi oldu. En ufak bir şey yok. Şimdi geri verecek. Bugün verecekti, bilmiyorum ne yaptı ne etti. Parçacıyla nasıl bir sorun yaşayacak onu da hiç bilmiyorum. Şanzımancıya verdi para, ekstradan bana sökme bir ücreti verdi. Bir dünya parçalandı. O yüzden demek istedim, bazı konuları ustanıza bırakın. Orijinal tek ustamda bir sıkıntı olduğu zaman seni bulurum. Ustanıza bırakmazsanız sonra sorun yaşarsınız arkadaşlar. Ha, ustalarda da var bazı sıkıntılar. İşte bazen işte usta yan sanayi diye, şey, orijinal diye yan sanayi takıyor. Ona ayrı bir geleceğiz ama şimdi bazen araç sahibi geliyor. Ben örnek veriyorum, bakım fiyatı veriyorum. Diyorum ki abi ortalama 5000-6000 civarı bakım olur. İşte bütün yağ filtresi, hava filtresi, mazot filtresi, polen filtresi, motor yağı, işçiliği dahil. Ya diyor işte diyor şurada diyor 2000 liraya 3000 lira yapıyormuşlar. Git kardeşim oraya yaptır. Yani en son birisiyle gittim, parçacıya gittim. Parçacıya gidiyorum, parçacıda hesaplıyorum. Parçası sadece benim dediğim kalitede olduğu zaman 4-4,5 parçası buluyor. Bu adam 2000 liraya nasıl yapıyor? Şimdi o yan sanayinin yan sanayi başka, yan sanayinin de yan sanayi. Gerçekten iyi yan sanayileriniz var. Yan sanayinin de yan sanayisini takıyor ve emin olun benden daha çok para kazanıyor. Yağ ne olduğu markası belli olmayan yağ kullanıyor. O yüzden arabanızda bazı şeyleri arkadaşlar ustanıza bırakın. Ha, ustanız güvenirse ustanıza bırakın. Yani demek istediğim şu, internetten her yerden her siteden alışveriş yapmayın. Ha, güvenilir siteler var, o başka bir şey. Bazen internetten alınan yağlar da sahte çıkıyor. O yüzden bu konulara dikkat edin arkadaşlar. Yani bu şekilde sizleri uyarmak istedim. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olun. Instagram'dan da bizi takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Tamir Alt Atölyesi yazdığınız zaman orada da çok değişik içerikler paylaşıyoruz. Hepinize Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.